Mezunlar TOBB ETÜ'yü anlatıyor serisinin yeni bölümünden herkese merhabalar. Ben yayının moderatörü TOBB ETÜ Görsel İletişim Tasarımı öğrencisi Taha Şahin. Bugün çok değerli bir mezun konuğumuz var. Kendisi tecrübelerini paylaşmak adına bizleri kırmadı. Çok teşekkürler. Çok lafı fazla uzatmadan onu buraya davet ediyorum. Kendisi Utku Galip Akçok, iki bin on altı yılında okulumuzun çift anadal program, programıyla iktisat ve hukuk alanlarından mezun olmuş. Hoş geldiniz Utku Bey, nasılsınız?
Merhaba Taha, çok teşekkür ederim. İyiyim, çok sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. E, dilerseniz direkt sohbetimize başlayalım. E, ilk başta ben sizden kısaca kendinizi tanıtmanızı ve kariyer yolculuğunuzdan bahsetmenizi rica edeceğim.
Olur.
Mümkünse başlayalım.
Tabii ki. Tamamdır. E, TOBB ETÜ'ye iki bin on yılında girdim. E, Ö S S'de dokuz yüz otuz birinci olmuştum hatırladığım kadarıyla. Belki bir iki numara artı eksi olabilir. İktisattan girmiştim. Sonra, e, iktisatla beraber hukuk çift anadalı yaptım. Sonra Amerika'ya geldim bitirdikten sonra. Yüksek lisans yaptım. New York Barosu sınavına girdim. Ondan sonra New York Barosu'nu, New York Barosu'na kaydoldum. Sonra Kaliforniya Barosu sınavına girdim. Onu geçtim. Bir de buraya kaybol-, e, kaydoldum. Ondan sonra, e, burada avukatlık yapmaya başladım diyebilirim. Çok böyle kısa bir şekilde, e, hayat çizgim bu böyle devam etti yani.
Harika, harika. Aslında iktisattan başlamışsınız, sonra hukuk alanında direkt çalışmaya başlamışsınız. Bu tercihi yapmada ne etkili oldu sizde?
<chuckles> Çok. E, ne etkili oldu? E, benim aslında bir sürü hukuktan arkadaşım vardı iktisat okurken. E, tabii onlarla beraber, e, sınavlara çalışıyorduk, final sınavlarına. Onlar, e, böyle sürekli kendi derslerini çalışırken ben de özeniyordum. Ya bu Roma hukuku neymiş falan diye böyle bir bakıyordum. E, aslında arkadaş etkisi diyebilirim. Onlar beni, e, güzel ve olumlu bir şekilde etkiledi. Ondan sonra tamam dedim, hukuktan çift anadal yapayım. Not ortalamam da tutuyordu. E, başvurdum, kabul aldım. Öyle bir, e, serüven oldu.
Harika, harika. Mutluysanız zaten diyecek hiçbir şey yoktur tabii ki de.
Çok teşekkür ederim.
Ee, bir sonraki sorum olarak, e, mezunumuz olarak, yani TOBB ETÜ'den çıkmış bir mezun olarak sizce neden TOBB ETÜ?
Neden TOBB ETÜ? E, bence ya bir kere, e, yurtlar çok güzel. Yani benim aslında en çok böyle beni çok güzel bir şekilde, e, TOBB ETÜ'yü hatırladığımda yüzümü gülümseten o yurt ve yurt ortamıydı. Çok güzeldi bence. E, çok modern. İkincisi hocalar çok iyiydi. Yani, e, hakikaten çok destek verdiler. E, çok bize çok fazla şey öğrettiler. Çok sağ olsunlar.
Ayrıyeten burs imkanları gerçekten TOBB ETÜ'nün e, çok iyiydi. E, onun dışında yani aldığımız dersler ya biraz e, zor olabiliyordu gerçi. Üç dönem açıkçası, şimdi buradan e, yalan yok. Üç dönem ders olunca ama çok sıkı bir eğitime tabi tutulduk bence. Ve bu öğrenci hayatında bazen tabii insanlar ya bu dönemde mi okul gibi bir e, serzeniş olsa da aslında e, üç dönemin olması bence kötü bir şey değildi. Bir de staj imkanı. Yani bence kesinlikle e, TOBB ETÜ'yü belki diğer üniversitelerden ayıran en önemli özellik e, staj imkanı diyebilirim. Çünkü mezun olmadan aslında bir sene gerçek hayatta e, bir tecrübe edinmiş oluyorsunuz. Yani bu bence çok büyük bir veli nimet ki birçok arkadaşım hukuk bürolarında staj yaparken öğrencilik zamanında, öğrenciliği bittikten sonra yasal stajını orada yapmaya başladı, avukat oldu orada, devam etti. Yani öğrenciyken bulmuştu mesela. Ee, yani bu bence çok güzel bir özellikti. O yüzden dört özellik diyebilirim kısacası.
Çok teşekkürler cevabınız için. Bu arada bu soruya ilk başta yurtla başlayan şu ana kadarki galiba tek mezunumuzsunuz. Ve ayrı bir, e, parantez açalım.
<chuckles> Yani ilk, ilk önce tabii kalaca, yani kalacağın yer en önemli ki motive olasın, e, o seni mutlu etsin.
Evet.
Ondan sonra zaten bir şeyler yapabiliyorsun.
Doğru.
Bence bu gayet güzel bir özellikti.
Doğru, kesinlikle. Ee, evet, sizin de aslında bir sonraki sorum olarak sizin de söylediğiniz gibi bir ortak eğitim, staj imkanı programımıza bir parantez açmayı istiyorum. Ee, siz ortak eğitim sürecinizde ne gibi tecrübeler kazandınız, e, iş hayatınıza ne gibi katkıları oldu? Bunları da bizimle paylaşabilir misiniz acaba?
Yani şöyle, e, aslında e, ben bir hukuk bürosunda bir staj gerçekleştirdim. Bir böyle fuar düzenleyen bir e, şirkette stajımı gerçekleştirmiştim. Bir de Erasmus'a gittim Polonya'ya. Yani e, tabii küçüksünüz, böyle direkt ya tabii ben oranın e, en kilit adamı olacağım diye gitmiyorsunuz. Neye gidiyorsunuz? Aslında bir işleyişi görüyorsunuz, bir organizasyon şemasını görüyorsunuz. İşte hukuk bürosunda yapıyorsanız stajınızı, yani bir dosya görüyorsunuz. Ne bileyim, fotokopi çekebilirsiniz. Bunlar çok normal şeyler. Ee, bu, bunu öğretiyor size. Bu çok güzeldi. Benim e, en önemli bence benim kazanımım diyebilirim bu e, üç stajımda. E, dediğim gibi neyin nasıl işlediğini görebildim ve Polonya'ya gidebilmiştim e, Erasmus sayesinde. E, tabii Erasmus da bizim ortak eğitim e, sayesinde oldu. Ortak eğitimi kullanarak e, Erasmus yoluyla Polonya'ya staja gitmiştim. Yani bu da çok çok değişik bir tecrübe olmuştu. Çok güzel bir tecrübe olmuştu.
Eee, ne öğretti? Yani dediğim gibi, eee, ilk defa ayağınızı bir bir şirkete atıyorsunuz, bir bir yere atıyorsunuz. Gerçek insanlar çalıştığı bir şeyi görüyorsunuz. E, o kadar da ders görmüşsünüz. Biraz onun da gerçekten teorik yandan pratik yana doğru bir, eee, akış söz konusu oluyor. Bu çok güzel bir şey bence.
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Çok güzel bir tecrübe kazanıyor aslında öğrencilerimiz ortak eğitimde.
Kesinlikle.
Ee, şimdi diğer bir soruma geçmek istiyorum izninizle. Ee, siz şu an Amerika'dan bağlanan bir mezunumuzsunuz.
Tabii ki.
Bu anlamda size bir soru yönelteceğim. Ee, TOBB ETÜ'de aldığınız akademik eğitim, dil eğitimi, yurt dışında yaşamanızı ve iş hayatınızı geçirmek için yeterli oldu mu?
Eee, şöyle, TOBB ETÜ'de aldığım, şimdi bizim, eee, ben hazırlık okudum TOBB ETÜ'de.
Hı hı.
Eee, hazırlık bence gayet güzeldi. Yani, eee, birçok şeyi öğrendim hazırlıkta. Eee, bu bizim işte TOEFL dersleri vardı, eee, normal akademik dersler vardı hazırlıkta. Eee, ondan sonra e, tabii okurken aslında, eee, şu an hatırlamaya çalışıyorum. Okurken de biz yine İngilizce eğitim alıyorduk. İngilizce sıfır sıfır bir vardı, sıfır iki vardı, sıfır üç vardı, sıfır dört vardı. İşte bir tanesi TOEFL'a hazırlıktı, diğeri, eee, akademik İngilizceye hazırlıktı. Yani, eee, bence tabii ki bunun çok güzel etkisi oldu. Çok, eee, iyi bir etkisi oldu. Eee, şöyle, her ne kadar ben hukuku Türkçe okusam dahi işte iktisatta bizim, eee, yani yarı yarıya İngilizce diyebilirim. Eee, kitapları İngilizce okuyorduk. Eee, hoca bize Türkçe anlatıyordu ama tabii İngilizce, Türkçe bazen karışık terimler olmak zorundaydı. Eee, çünkü o terimleri karşılayan bazen Türkçe sözcük yoktu. Eee, ama buna rağmen o arada okuduğumuz İngilizce eğitimi, arada aldığımız İngilizce eğitimi ve hazırlık kesinlikle, eee, benim İngilizcemin gelişmesini ve geliştiğinde de orada kalmasını sağladığını düşün söyleyebilirim. Çünkü çalışmak zorundasınız, eee, okumak zorundasınız, hazırlanmak zorundasınız. E, bu da dil yani sonuçta çalışmazsanız, okumazsanız e, körelebilir, eee, Türkiye'de yaşıyorsanız tabii ki. O anlamda hani hep böyle burada bir, eee, dil etkisi olduğunu hissediyordum TOBB ETÜ'de kesinlikle.
Çok teşekkürler cevabınız için.
Tabii.
Ee, bir sonraki sorum olarak biraz da TOBB ETÜ'nün güzelliklerinden bahsedelim diyorum. Ee, sizin de bileceğiniz gibi TOBB ETÜ'de açık kapı iletişim, e, yüksek, aç-, açık kapı iletişimin yüksek olduğu bir okul.
Bahsederim. Evet.
İstediğiniz zaman danışacak bir şeyiniz oldu mu bir hocaya çok rahat bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Ee, bu anlamda sizin yaşadığınız bir anı var mıdır veya unutamadığınız bir hoca? Bunu paylaşabilir misiniz?
Eee, tabii ki. Yani, eee, işte dediğim gibi ben iki bölüm okuduğum için iki bölümdeki hocalarla, eee, genel olarak haşır neşirdim ve Dediğiniz gibi yani e, TOBB ETÜ'de e, hocaya ulaşıp hocayla bir şey konuşabilmek ve e, bir sorunuzu sorabilmek lüks bir şey değil. Koridorda yürüyorsunuz, kapıyı çalıyorsunuz, çalıyorsunuz, gel diyor, giriyorsunuz, o an konuşabiliyorsunuz, sorunuzu sorabiliyorsunuz. Gerçekten hiçbir konuda bu konuda e, bir hocayla iletişimsizlik ya da konuşamama, sorumu soramama hiçbir şekilde olmadı. E, o anlamda bilmiyorum diğer üniversitelerde nasıl bu tarz konular işliyor ama TOBB ETÜ'de hocalar tamamıyla erişebilir, erişilebilirdi. Ve bu bence çok güzel bir şey. İnsanı daha motive eden ve sorularını e, kafasında çöz... Yani çok bence e, güzel bir tecrübeydi bu konuda. Unutamadığım e, hoca var mı? Yani aslında hiçbirini unutmadım. E, çünkü hep destek gördüm. Yani ben o yüzden TOBB ETÜ'ye her zaman e, müteşekkirim. Çok e, bu konuda e, bence çok değerli, benim hayatımda çok büyük rol oynadı diyebilirim e, TOBB ETÜ. E, unutamadığım hoca olarak dediğim gibi hiçbirini unutmadım. Şimdi birini ayırmak e, diğerini ya çok doğru olmayabilir ama e, Çiğdem hocamız bizim e, dekanımızdı hukukta. E, yani inanılmaz büyük destek verdi, öyle söyleyebilirim. Yani e, her zaman tam destek, her zaman tam destek, full destek derler ya, öyle destek verdi sağ olsun. E, onun sayesinde gerçekten çok e, şeyler yapabildik ki öyle söyleyebilirim. Yani o yüzden tabii ki Çiğdem Hoca'nın yeri ayrıdır bende. Tabii ki diğer bütün hocalarımız, Can Hoca olsun, Ozan Hoca olsun, Elif Hoca, bütün herkesi hukuktaki e, unutamam. E, aynı şekilde iktisatta da öyle. E, bu inşallah bu soruna yanıt vermiştir diye.
Verdi, verdi. Gayet güzel bir şekilde verdi. Buradan da Çiğdem hocamıza selam gönderelim. Unutmamış olalım.
Tabii ki vallahi gönderelim.
Bir sonraki sorum olarak biraz da TOBB ETÜ'nün sosyal yaşamından, sosyal hayatından bahsetmek istiyorum. TOBB ETÜ kampüsü, kampüsü denince sizin aklınıza ilk başta neler geliyor? Böyle unutamadığınız yine bir anınız oldu mu kampüsle ilgili? Sosyal yaşam bakımından, e, neler yaptınız TOBB ETÜ'de? Bunlardan da bahsedebilirsek çok güzel olur.
Tabii ki. Yani şöyle, e, aslında genel olarak derler ya, e, ya işte çok böyle fazla büyük bir kampüsü yok falan. Bence değil e, bu arada. Çünkü çok değerli bir arazide gerçekten. E, çok güzel konumlandırılmış e, bir yerdeyiz ve e, yurdun ayrı bir e, oturma alanı var. Çok yeşillik, işte üniversitenin ayrı bir e, tabiri caizse takılma olanı e, yerleri var değil mi?
Hı hı.
E, şöyle, şimdi O iki bölüm aslında birbirleriyle birleşik gibi bir şey. Yani arada bir köprü vardı ve, eee, biz işte öğle aralarında, eee, o zaman sultanlar vardı bizim zamanımızda. Orada otururduk, çay içerdik, işte çimde otururduk, eee, önde otururduk, yanda otururduk. Yani, eee, üniversitenin de bu derece böyle o kampüs alanının, sadece üniversitedeki kampüs alanının çok çok böyle büyük olmaması aslında bizim, benim düşünceme göre, eee, bu olumsuz bir etki değildi, olumlu bir şeydi. Çünkü insanlar, yani herkesi tanıyabiliyorduk değil mi? Görüyorsun herkesi, eee, işte selam veriyorsun, oturuyorsun, kalkıyorsun. Bence güzeldi. Eee, unutamadığım, eee, bir aktivite olarak yani TOBB ETÜ'nün yurtlarının bahçesinde oturmak, işte çay içmek, eee, orada, eee, sohbet etmek arkadaşlarla. Eee, ben çok açıkçası, eee, seviyorum ve özlüyorum da aynı şekilde. O yüzden unutamadığım, evet, o oturduğumuz TOBB ETÜ konuk evinin bahçesinde çay içtiğimiz, eee, zamanlar benim için, eee, güzeldi yani.
Evet, kesinlikle. Sizin de söylediğiniz gibi aslında böyle çok büyük bir arazi, yani kampüs olmadığı için bir yerde arkadaşlarınızla, dostlarınızla geçirdiğiniz vakit aslında birçok aktivitenin yerini tutuyor. O yüzden de, e, dostlarla yapılan her şey aslında TOBB ETÜ kampüsünde, kampüsünde bize daha fazla değerli geliyor.
Evet.
Size de cevabınız için çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
Yavaş yavaş sohbetimizin sonuna geliyoruz.
Evet.
E, bildiğiniz gibi şu an bir tercih dönemindeyiz. E, sizden de aday öğrenciler için verebileceğiniz kendi tecrübelerinizden tavsiyeler varsa bunları alıp ardından da yayını bitirmeyi, e, istiyoruz. E, varsa tavsiyelerinizi alabiliriz.
Tavsiyelerim, eee, yani tabii ki birçok üniversite var. Eee, çok başarılı olan, eee, iyi derece yapmış olan öğrenciler olacaktır. Eee, tabii ki düşünüyorlardır işte nereye gideyim, oraya mı gideyim, buraya mı gideyim. Eee, ben hani TOBB ETÜ olarak açıkçası şunu söyleyebilirim. Eee, TOBB ETÜ size ileride başarılı olmanız için gerekli olan bütün araç ve gereçleri aslında veriyor. O araç ve gereçleri sizin uzanıp almanız tamamen size bağlı bir şey bence. E, bazı zamanlar zorlanabilirsiniz ama, e, bu zorlanma aslında, e, TOBB ETÜ'de sizin ileride daha çok başarılı olmanız ve daha iyi yerlere gelmeniz için olduğunu ben düşünüyorum. O yüzden, e, TOBB ETÜ'ye gelecek olan öğrencilere önerim gerçekten ben bir şeyler yapmak istiyorum, işte bunları öğreneceğim, böyle hayallerim, böyle ideallerim var vesaire. E, bu tarz bir düşüncedeyse bence doğru yer. E, bence hiç arka, arkalarına bakmasına, bakmalarına gerek yok. Dediğim gibi burs olanağı, e, yurt olanağı, hocalarla iletişim, insanlarla iletişim, e, bunlar bence staj imkanı. Yani, e, çoğu aslında üniversitenin e, belki de sunamadığı ve TOBB'un ismi tabii ki e, yani çok büyük bir e, kurum ve çok fazla bağlantısı olan bir kurum. O yüzden hani e, bu tarz düşünen arkadaşlar TOBB ETÜ'ye geldiklerinde bence pişman olmayacaklardır ve bence mutlu olacaklarını düşünüyorum.
Çok teşekkürler değerli tavsiyeleriniz için. Evet, yavaştan yayınımızın sonuna geldik. Bugünlük yayınımız bu kadardı. Utku Bey'e bizleri kırmayıp vaktini ayırdığı için çok teşekkür ediyoruz. Yarın yayınlarımız aynı saatte kaldığın, kaldığı yerlerden devam edecektir. O zamana dek hoşça kalın.